Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Güllüce'ye soruyorum. Halen Türkiye genelinde hangi illerde kaç kentsel dönüşüm projesi uygulamaya konmuştur? Bu konuda ne gibi sorunlar yaşanmış ya da yaşanmaktadır? Kütahya ili için programınız nedir? Sayın Avcı'ya soruyorum. Ocak ayında yapılacak öğretmen atamaları için kontenjan artırılmasını ve bu kontenjanda teknik öğretmenlerin payının yükseltilmesini düşünüyor musunuz? İki. Daha önce yapı ressamlığı ve matbaa öğretmenlerinin de mühendislik ve mimarlık tamamlama eğitimine dahil edilmesi konusundaki sözünüzü ne zaman yerine getireceksiniz? Üç. Bakanlığınızca bir gecede görevden alınan okul müdürlerinin ve yardımcılarının mağduriyetlerinin giderilmesi konusunda nasıl bir çalışmanız var? Bu konuda yeni görevlendirilen okul müdürleri ve yardımcılarının kaçı yandaş sendika üyesi öğretmenlerden atanmıştır? Son sorumda şef kadrolarında görev yapan personelin özlük haklarının iyileştirilmesi konusunda bir çalışmanız var mıdır? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Işık. Sayın